Kamera kayıtta, ses akıyor. Sendeyiz Tuğçe.
Kayıt akıyor, ses akıyor ve ben girişimi yapıyorum. Günaydın, hoş geldiniz. Günlerden pazar ve Tuğçe Alpay En İyi Sen Ol kanalında iki seneden sonra tekrar bir aradayız. Ne kadar heyecanlı olduğumu şu anda size anlatamam çünkü motivasyon videosu diye girdik ama benim şu anda bütün söylemek istediğim, ne anlatacaktım falan hepsi birbirinden karıştı. O yüzden akışta kalacağız. Gerçi zaten siz akışta kalmaya alışıksınız benimle. Umarım her şey bu ayrı kaldığımız zaman boyunca sizin için de güzel geçmiştir. Gerçi iki bin yirmi dört çok tatlı bir yıl olmadı hiçbirimiz için. Ne ülkemiz adına, ne kadın hakları adına, ne çocuklar adına, ne, e, benim adıma. Ama iki bin yirmi beşte telafi edeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü hepimizin motivasyona ve kendini iyi hissettirmeye ihtiyacı var. Ee, şöyle söyleyeyim, bu motivasyon deyince böyle aklınıza hep böyle kendimizi çok iyi hissetmek, işte sabah iyi uyanmak vesaire vesaire. O kadar bahsettiğim gibi düşük şeyler yaşadık ki bizi biz olmaktan çıkartan. Herkes bir hayattan koptu bence, ben de dahil olmak üzere. Ama sonra düşündüm ki bir dibe vurmadan yukarıda çıkamıyoruz. Ve dibe vurduğunuz zaman şunu düşündüm. Ya acaba tekrar ben geri dönemeyecek miyim? Acaba tekrar işin ucundan tutamayacak, eski rutinime, eski moduma, eski Tuğçe Alpay olmaya geri dönemeyecek miyim diye çok böyle şey yaptığım zaman dedim ki başka çarem var mı? Devam etmeye, eskisinden daha iyi olmaya mecburuz. Çünkü başka seçeneğimiz yok. İşim için, sizler için, kızım için, kendim için, herkes için, birbirimize iyi gelmemiz için motivasyona çok ihtiyacımız var. Ve videoya başlamadan size bir teşekkür borcum var. Çünkü şu anda bu videoyu çekiyorsak hakikaten bunda payınız çok fazla. Attığınız mesajlar, yorumlar, geri dön çağrılarınız o kadar fazlaydı ve hepsini tek tek okudum. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim. Beni buraya getirdiniz ve dediniz ki Tuğçe, kaldığın yerden devam etmen lazım. Çünkü bizim sana ihtiyacımız var. Benim de size çok ihtiyacım var. O yüzden hakikaten iyi takipçiler ben de diyebilirim. Şimdi iki bin yirmi dört bittiğinde dedim ki ben her sene biliyorsunuz bu yılbaşı gecesi herkes böyle çok önemsiyor. İşte hazırlıklar, masalar, davetler, yılbaşı süsleri, ağaçlar falan filan, hediyeler. Dedim ki ben bu sene ters köşe yapacağım ve hiçbir şekilde bir kutlama, demin saydığım şeylerin hiçbirisini yapmayacağım. Hakikaten de öyle oldu. Ne bir hazırlık ne bir şey. Evde arkadaşlarımla sakin, çok böyle olduğumuz gibi bir gece geçirdim ve çok da keyifli geçti. Ama iki bin yirmi beş ile alakalı isteklerim bu kadar mütevazi değil. Çünkü manifestolarımın arasında hep böyle daha fazlasını isteme, daha az mütevazi olma, büyük hayaller koyma, hedefler belirleme gibi şeyler var. O yüzden pozitif düşüneceğiz.
Daha fazlasını isteyeceğiz. Daha iyi olmak için çok çalışacağız ve emek vereceğiz. Tabii şimdi ne kadar böyle iki bin yirmi dört kötü geçti desek de tabii paylaşım yapmaktan geri kalmadık. Instagram'dan da beni takip ediyorsunuz çoğunuz. Orada böyle her şey süt liman gibi gözüküyor ama yani dışı sizi, içi beni yakar. Ee, böyle orada biraz da paylaşma mecburiyeti, her şey böyle çok iyi çünkü iş de devam ediyor. Bir anda hiçbir şeyi bırakamıyorsunuz. Ama nasıl bir psikolojideyim biliyor musunuz? Böyle e, hem o Instagram, sosyal medya girdabına düşüyorum. Herkesin benden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Kendi antrenman eski videolarımı izliyorum. Ben bu halime nasıl geleceğim diyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum. Beslenmem şaşmış. E, içim hiçbir şey istemiyor falan. Ha böyle dibi görmek deyince bir şey var ya. Aynen onu fazlasıyla yaşadım. Bir yandan evde deli gibi tadilat var. O tadilat da nasıl bitti ben de bilmiyorum da. Bu arada tabii ki medeni halimde de değişen e, durumlar vesaire falan. Dibi görmek deyince bendim. Ve eminim ki hepinizin hayatında böyle dönemleri oluyordur. Ve diyorsunuz ki nasıl çıkacağım? Burada tek tutunacağınız şey gene kendinizsiniz. Çünkü ne istediğinizi, hedefinizi belirlediğiniz, koyduğunuz zaman her zaman bir çıkış kapısı var. Ama önce diğer insanları ve o dış etkenleri bir bertaraf edeceksiniz. Kendinize odaklanacaksınız. Etrafınızdaki sizin enerjinizi emen, sizi kendinizi kötü hissettiren, mutluluğunuzdan mutlu olmayan, e, bunlar gerçekten çok önemli. Yol arkadaşınız ya da iş ortamınız, neyse yani bu. Buralardan kesinlikle kurtulmak lazım. Bir temizlik, detoks ve pozitif düşünceye odaklanmanız lazım. İçimizde hepimizin var bu. Ee, kötü hissettiğinizde böyle o kaygı arttıkça, kendinizi kötü hissettikçe hep böyle negatif düşünceler daha da birbirini beslemeye ve artarak böyle kartopu efekti gibi e, büyümeye devam ediyor. Cherokee efsanesi der ki her hepimizin içinde bir beyaz kurt bir de bir siyah kurt var ve bunların hepsi bir savaş halinde, devamlı. İyi, yani beyaz olan kurt barışı ve iyiliği temsil ederken siyah da tabii ki kötülüğü ve karmaşayı temsil ediyor. Hangisi kazanıyorsa senin hangisini beslediğinle alakalı. Sen kötü düşünceleri beslersen kaygı duyduğun taraf daha fazla artıyor. Sen iyi tarafını beslersen, olaylara pozitif tarafından bakarsan daha iyiye kayıyorsun. Yani bu tamamen senin beyninle bedeninin ve kalbinin üçünün bir araya gelmesiyle alakalı. Yavaşlamayı, kendinizi kötü hissetmeyi ya da e, motivasyonunuzun düşmesini bir şeyi kaybetmek, yani bir savaşı kaybetmek gibi görmeyin. Bunlar hayatın içinde var. Ve durmakta sıkıntı yok. Bazen de en dibi görmek lazım. Ben de diyorum ki mesela bu yaşadıklarım olmasaydı, eğer ben bu kadar zorluğu ve ters giden şeyi bir arada görmeseydim şu anda burada olur muydum bilmiyorum. Çünkü size neyin iyi geldiğini de bulmanız lazım. Bana mesela bu çok iyi geliyor. Burada olmak, konuşmak, antrenman yapmak, terlemek, sizi bu işin içine çekmek, bir beraber bir sinerji oluşturmak. Bunlar bana iyi gelen şeyler. Ve hepimizin iyi olduğu bir şey var. Ben mesela bambaşka bir okul mezunuyum ama bu işi aşkla yapıyorum.
Hepimizin hayatta bir ruh eşi, bir de bulması gereken ruh eşi var. Bir tanesini bile yakalasanız bu sizi hayatta o kadar mutlu edecek ki. Yani bu arada tabii mutluluğun da tanımını yapmak lazım. Sizin için mutluluk ne demek? Birisini mutlu etmek mi? Kendinizin mutlu olması mı? Ya da bir şey yaptığınız zaman hissettiğiniz duygular mı? Ben mesela antrenman yaptığımda ya da antrenman yapmayı çok istemiyorum bazen ama antrenman yaparken mutlu olmaya başlıyorum. Hele sonundaki yaşadığım mutluluk, salgıladığım e, hormonun, mutluluk hormonunun haddi hesabı yok. Önce bunları da bulmak lazım. Bazen mesela sormak lazım. Yani ben kağıt kalem çok taşırım yanımda ya da gece yatarken hep başucumda vardır. Gece kalkar mesela aklıma gelen bir şey yazarım. Çünkü sakin olduğunuz zamanlarda, kendinizle kaldığınız zamanlarda, yani aslında bu hani boşa geçirilen zaman diyoruz ya, boşa geçirilen zamanınızı nasıl geçirdiğiniz de önemli. Boşa geçirilen zamanlar aslında sizi güçlü kılacak olan zamanları yaratıyor. Çünkü o zamanlarda ilham geliyor. En azından bana öyle oluyor diyeyim size. O yüzden boş zamanlarınızı iyi değerlendirin. Nasıl geçsin istiyorsun zamanın? Ya da geçirdiğin zamanı nerelere harcıyorsun? Enerjini nerelere akıtıyorsun? Sana seni büyütecek, geliştirecek şeylere mi? Yoksa seni geriye götürecek, sana hiçbir şey katmayacak şeylere mi? Bunları yaz mesela. Hangi yüklerden kurtulmak isterdin? Neyle vedalaşmak isterdin? Ee, bulun, içinde bulunmaktan rahatsızlık duyduğun bir yerlerde misin? O yüzden vedalaşabilmek çok önemli. Vedalaşmak insanı özgürleştiriyor çünkü. Şimdi buradan başka şeye çekmeyin ki. <laughs> Buradan başka bir vedalaştı. Evet, özgürleştiğimde doğru. Çünkü ya bir insan kesinlikle e, kendine iyi gelmeyen ve içinde mutsuz hissettiği bir şeyin içinde olmamalı. Bu ne iş, ne aşk, ne e, arkadaşlık. Çünkü mutsuz olduğumuz hiçbir yerde büyüyemeyiz ya. Ve biz bence artık mutsuz olamayacak kadar e, hızlı ve e, kısa bir hayatımız var. Neyin nerede biteceğini bilmiyoruz. O yüzden onu böyle çok iyi içini donatmak lazım. Çok iyi bezemek lazım. Bu arada bir hayatın kalitesini gösteren şey bence uzunluğu değil, niceliği, içindeki anlamı, yaşadığın. Yani her zaman diyorum, nicelik değil, nitelik. Hep böyle antrenmanlarda da diyorum ya, yirmi tekrar yapacağım diye yırtıyorsunuz kendinizi mesela. Yok abi öyle bir şey. yirmi tane yapamıyorsan belki on iki tane çıkıyor ama en iyi formunda, en iyi postüründe, en nefesi doğru verdiğin şekilde olan. Yani hep böyle bir şey yapıyorsanız onun iyisini yapabilmek için zorlayın. Ama zorlayın. Ve bana bahanelerle gelmeyin. Hepimizin böyle çok bahanesi var mesela. Ne diyorsunuz? Hocam çok yapmak istiyorum.
Ama yapamıyorum. Ben de diyorum ki o zaman yeterince istemiyorsun. Çünkü gerçekten isteyen insan ne metabolizmasına, ne genetiğine, ne hiç zamanı olmadığının bahanelerinin arkasına sığınmaz. Zaman da yaratır. Çünkü hiçbir şey senden, sağlığından, kendine yapacağın yatırımdan ya da çoluğunla çocuğunla sevdiklerinle geçireceğin yıllardan daha önemli değil. Eğer bunu yapmıyorsan ben sana şunu söylüyorum. Yeteri kadar istemiyorsun. Gerçekten istemiyorsun. Ve sakın hani böyle gördüğünüz işte bana çünkü resimlerde geliyor. Hocam ben böyle olmak istiyorum. <laughs> Ben böyle sipariş ver. Ben böyle olmak istiyorum. Sen bir kere anatominden dolayı öyle olamazsın ama kendi halinin en iyisi olabilirsin. Bu siparişleri de bırakın. Herkes Ayşe, Fatma, Mert, Çağatay, o bu herkesin farklı bir kişiliği, duruşu e, ve karakteri var. O yüzden senin de olabileceğin bir şey var. Prototipleşmeyi bırakın artık. Herkes özüne dönmeli, özünde en iyi olmalı. Önce siz kendinize kıymet vereceksiniz. Başkalarıyla kıyası bırakacaksınız. Kendisine kıymet vermeyen insan başkasından da kıymet, saygı göremez. Ve bu biraz da öz saygıyla alakası var, biliyor musunuz? Bu e, her gün antrenmana giden ya da disiplinli bir şekilde beslenmesini yürüten, istikrarlı bir şekilde kardiyosunu yapan insanlara gıptayla bakıyorsunuz ya, bakmalısınız gerçekten. Çünkü bence bu saygıyı hak eden bir durum. Bir insanın kendine saygısı varsa bedenine de iyi bakar, ruhunu da besler ve kendine iyi gelen yerlerde olur. Hem şikayet edeceksiniz, hem bir şey yapmayacaksınız. Bu bizim Türk e, insanımızda, ırkımızda çok var bu. Hem oturduğu yerden devamlı böyle ya çok işte hocanın da vücudu çok iyiymiş. Abi sen hoca, hoca bu zamana kadar neler yaptı biliyor musun? Ben çocuğumu kaç sene bilmiyorum. Sabah işe giderken hani hiçbir zaman çocuğumu görmedim. Servise bindiremedim. Çünkü zifiri karanlıktı ben dışarı çıktığım zaman. Arabalarda yemek yedim ben dersten derse koşarken. Yani hiçbir şey tesadüf değil. Hafta sonları antrenmana gidiyordum benim arkadaşlarım dışarıda, kafelerde, restoranlarda ya da gece dışarı çıktık diye. İçki içmedim, beslenme rutinimi hiç bozmadım vesaire. Yani bu böyle başarı hemen kolay olabilecek bir şey değil. Yani bir istikrarınız olması lazım ve istiyorsunuz ki iki antrenman yaptığım zaman hemen her şey bir anda olsun. Yok öyle bir dünya. Sabredeceksin. Ve bunu yani sadece güzel bir bedene sahip, sağlıklı bir bedene sahip olmak için değil. Kendiniz için yapacaksınız. Çünkü azimli bir insan her şeyi yapar bu hayatta. Önce bir konuda istikrarlı olduğunu göstereceksin ki burada da bu devam edebilsin. O yüzden ne olur, ne olur bana bahanelerle gelmeyin. Çünkü bunu kabul etmiyorum. Çünkü o zaman diyorum ki hakikaten istemiyorsun. Hayır demeyi öğrenin. Daha az umursayın her şeyi. Yeni bir şeyler öğrenmeye açık olun. Çalışın, istikrarlı olun, azmedin. Bir iki gün sonra bırakmayın hemen. Yani Bir saat erken yatmanız, bir saat erken kalkmanız, e, bunlar sizi çok zorlayacak şeyler değil. Eğer gerçekten bir şey yapmak istiyorsanız kendiniz için. Bu arada kendimiz için de değil. Diğerleri için, iyi hissetmek için ve iyi hissettiğinizde bu etrafa da yaydığınız bir enerji. Ve insanlar e, siz bir antrenmana e, gittiğiniz ya da çok iyi tabaklar seçtiğiniz için herkes size alkış tutmayacak. Diyecekler ki ya da niye yapmıyorsun ya da niye yapıyorsun diye de sana sormayacaklar. Ama ondan sonrasında sizin iyi görünüşünüz, dik duruşunuz, kendinize olan özgüveniniz öyle bir fark edilecek ki ya sen ne yapıyorsun ya? Çok iyi gözüküyorsun. Fark edilmek istiyorsan, o özgüven yeleğini giymek istiyorsan üstüne, o dik duruşa sahip olmak istiyorsan tutacaksın bir şeylerin ucundan ve bırakmayacaksın. En iyi sen olmak böyle bir şey. Bu kanalda benim zaten size anlatmayı en başından beri istediğim şey de bu. Evet, ben de güzel zamanlar geçirmedim. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu videoyu şu anda çekiyorsam ben, herkes her şeyi yapar. Çünkü burada olacağımı hiç hayal etmemiştim, biliyor musunuz? Beni buraya getiren de sizsiniz. O yüzden eğer ben iyi bir şeyler yaparak size eşlikçi oluyorsam siz de bana eşlik edeceksiniz. Bundan sonra antrenman videoları başlayacak mesela. Ne kadarını yapabileceğim ya da ne kadar eskisi gibi iyi olabileceğim bilmiyorum. Ama deneyeceğim. Ve denerken siz de benimle beraber terleyeceksiniz. Ruh işimi bulmaktan ve bu işi aşkla yapmamdan bahsetmiştim. O yüzden de buna her gün şükrediyorum. Şükretmek bu arada hep bizim algımızda şu var. Çok iyi bir iş, çok iyi ya da kazandığınız bir şey, araba, ev, para ya da maddi güçle alakalı şeyler, hani böyle bir başarı kazandığımız zaman şükrediyoruz ya. Öyle bir şey değil aslında şükretmek, biliyor musunuz? Şükretmek şu anda burada sağlıkla, tüm uzuvlarımı, duyularımı kullanarak bu videoyu çekebiliyor olmak, sesimi size duyurabiliyor olmak, sabah kalktığımda doğan güneşi görebilecek gözlerimin olması, biraz önce kızımı aradığımda onu telefonla tuşlayacak parmaklarımın olması. Ya aslında o kadar çok şükredecek şey var ki bunu da kaçırıyoruz. Ne olur bunu kaçırmayın ve şükretmenin, minnet etmenin gücü belki her şeyi bir anda sorunsuz bir şekilde puf deyip mutlu sona getirmiyor sizi. Ama bir sonraki güne başlama gücü verecek. Çünkü mutluluğu bir şekilde minnet etmeyi içinize koyarsanız o sizin içinizdeki iyiliği ateşleyecek. İyi olduğunuz zaman diğer etrafınızı da etkileyebileceksiniz. İyilik gerçekten bulaşıcı ya. O yüzden iyiliğin ve şükretmenin, minnet etmenin gücünü sakın küçümsemeyin. Sadece şükretmekle de olmaz. Hem şükür edeceksiniz sahip olduklarınız için, sahip olduklarım için, hem de bir yandan gene azimle, istikrarla çalışmaya devam edeceksiniz. Evet, şükür var, minnet var ama çalışmak, azmetmek ve asla bırakmamak da var. Bunu sakın unutmayın. Kırkından sonra şunu fark ettim ki kırk iki yaşında olduğumu düşünürseniz. İnsanlar ikiye ayrılıyor benim için. Kendine iyi bakanlar ve bakmayanlar. Sen hangi gruptasın?
Birinci gruptaysan ben buradayım. Sana iyi gelmek için, beraber en iyi sen olmak için. Çünkü benimle beraber burada geçirdiğin o bir saat günün en kolay kısmı. Çünkü ben sana yardımcı oluyorum, seni eğitiyorum, antrenman yaptırıyorum, terletiyorum. Ama geri kalan yirmi üç saatte tabağınla, gününle, kendinle, e, iradenle verdiğin savaş aslında seni en iyi sen yapacak olan şey. O yirmi üç saatte de bırakmamanız lazım. Ama diğerini zaten en iyi sen olmak istemiyorsan, diğer gruptaysan, kendini geliştirmeyeceksen, o negatif insan çevresinin içinde olmak istiyorsan, konfor alanından çıkmayacaksan, hayır diyemeyeceksen, fedakarlık etmeyeceksen zaten benim yapabileceğim bir şey yok. Ama emin ol ki gün gelecek, sen de fark edeceksin ki o birinci grupta kendine iyi bakanların arasında olmak isteyeceksin. Güzel bir pazar olsun, sevdiklerinizle olsun, sağlıkla olsun. Hem ruhen, hem kalben, hem bedenen kendinizi en iyi şekilde hissettiğiniz bir gün olsun. Bu arada videolarla ilgili yeni içerik fikirlerinize de ihtiyacım var. Yorum yazmayı da lütfen unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yeni gelmedik, geri geldik diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.